Sarayburnu, Sarayburnu burnu, saray burnu, ne güzeldir. Sarayburnu, burnu, saray burnu, saray burnu, saray burnu, ne güzeldir. Sarayburnu burnu, denizi ile, bu ile. Balinanın grubu yakışıyor Yüzüyorlar ne güzeldir Saray burdu Ayasofya camisi ile Sultan Ahmet güzel ile denizi ile bu gazi ile yakışıyor saray burnu. helal olsun. Helal olsun.